Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, yeni bir video, yeni bir keyifler. Cidden. Antrenmandan yeni çıktım orada arkadaşlar, bayağı yoruldum. Yani bayağı yordu. Aslında hani 20'de bitmesi lazım. Ama bitiremedik. 22'de bitmek zorunda kaldık. Geç kaldık biraz da arkadaşlar, o yüzden. 2 saat yaptık arkadaşlar. 2 saat antrenman bitti. Cidden yoruldum şu an. Göğüs taraflarım acayip acıyor. Cidden. Çok acıyor. O kadar acıyor ki şu an tahmin bile edemezsiniz. Eğrimi çok acıttım. Şu an arkadaşlar su içiyorum sadece. Çünkü diyeti başlayacağım. Karbonat bir diyet başlatacağım. Karbonatım fazla olmayacak. Arada böyle kayar olsun, şey olsun, olsun. Olacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Arkadaşlar çok koyduk. Vücuduma acayip koydum. Kas yapısı acayip koyduk şu an. Formu bayağı toparladık bu arada. Şey halime geldim. Şu neydi? Bir tane fizik mücadelesi var. 6 mıydı? Heh, 6'ydı arkadaşlar. 6'daki fizik mücadelesi tamamen komple geldik. Zaten doluydu. Çok dolu bir kondisyon vardı. Ya aldım onu koydum. Yani koymak istedim. Şimdi arkadaşlar 10. için çalışıyoruz. Şimdi yeni bir seslerim nasıl olacak bilemiyorum. Şu an kollar acayip büyüyor zaten. Acayip bir kondisyon içeriyor kendileri de. Acayip bir yorgunluk hissi var şu an üzerimde. Yani acayip bir yorgunluk hissi var zaten. Yoruldum, yoruldum yani. Yani cidden yoruldum. Arkadaşlar böyle mesela öğünlerde pilav olur, şey olur, sıkıntı olmaz. Bulgur pilavı. Kesinlikle olabilir. Hayda her şeyi düşünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar günüm nasıl geçiyor? Spor da geçiyor zaten.
Antrenmanlar da geçiyor. Antrenman yaparak ilerliyoruz. Antrenman acayip yoruluyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, antrenmanlar acayip yorgun oluyorum. Veya kas kütlesini ekleyerek çalışıyorum, şey yapıyorum. Gerçekten çok yorucu oluyor. Basıyoruz, kas kütlesi ekliyoruz. Böyle tavuk pilav yiyorum zaten arkadaşlar. O kombine sadece pirinç yiyorum valla. Kutu, böyle kutu olarak yiyorum zaten. Yemek geliyor arkadaşlar. Yemekleri yiyorum. Pilav yiyorum, pirinç yiyorum yani. Karbonat olarak iyi alıyoruz. Protein olarak kaslara da iyi geliyor ama su atmam gerekir. Cidden su atacağız. Su bitti arkadaşlar. Ay, cidden yoruldum ya. Bugün yorgunum, çaktırmayın diye bir açıklama ekleyebilirim belki, eklemem belli olmaz. Arkadaşlar, şeyle kıracak mıyım diye soracaksınız. Koşu rekoru 6 gelebilir mi? Kaç olmuştu? Bir dakika sayayım. Bir tane şeyde vardı. Burada vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelecek arkadaşlar. Ondan bir 4 tane daha yapmayı planlıyorum zaten. Yok, pardon, 5 tane daha yapacağız. Şu an fizik güncellemesini şu anda kapatmayı planlıyorum zaten. Şu an formu iyi toparlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir şeyler yapacağım bu arada. Emin olabilirsiniz. Gerçekten yorgunum zaten. Kas kütlesi ekleye ekleye yoruluyorum zaten. Şimdi biraz düşeceğiz arkadaşlar. Kilo limiti 75 kilo zaten şu an. Limiti biraz 72'lere 70'lere inmeyi planlıyorum. Haberiniz olsun. Bayağı yorgunum zaten. Kas kütlesini artarak eğer edeceğim bu arada arkadaşlar. Merak etmeyin, kas kütlesini düş olmayacak fazla. Sadece 10 dakikalık bir antrenman da arkadaşlar. Onda bir hallederiz yani, 1 santim 2 santim küçülmesini engelleriz. Zaten şu kol ölçümüsünden sonra Düşünüyorum. Geldim arkadaşlar. Gittim geldim. Ay, zaten yorgunum arkadaşlar. Cidden yoruyor bu arada arkadaşlar. Antrenmanı acayip yoruyor bu arada. Arkadaşlar 41. güne geliyoruz. Ben zaten acayip yorgunum. Arkadaşlar ama burada arkadaşlar bir sıkıntı olacak. Ya vücudum çok yorgun çıkabilir diye düşünüyorum. Kilo limitine uyuyamayabilirim diye düşünüyorum. Yani bu korkuları var şu an. 210 günde, 210. günde zaten inşallah formu komple güzel toplarız da. Toplarız inşallah arkadaşlar. Ya formu da bozmak istemiyorum. Yani kötü de yapmak istemiyorum cidden. Zaten seslerim 33 santim. Halleri özlüyorum zaten. Büyüteceğim zaten arkadaşlar, merak etmeyin, 33 santimden daha büyük bir forma şey yapacağız. Zaten şu an arkadaşlar şu an hem büyümeye hem biraz neydi bir şekillendirmeye çalışıyorum. Ya şu an bu fizik güncellemesi biraz neydi şey oluyor arkadaşlar. Neydi? Tövbe estağfurullah. <laughs> Yoruldum arkadaşlar. Allah yorgunum bugün. Kusura bakmayın. Çok yorgunuz. Yorgun düşüyoruz zaten. Aa neydi? Bir fitness yapacağım diye Minecraft oynuyorum cidden. Peki ve söyleyeceğim fizik güncellemesinden sonra fizik güncellemesine kadar artık Minecraft'ta oyunda oynamak istemiyorum. Sadece şarkı dinleyerek vücut yapacağım zaten. Seslere zaten gelirim. Sesliye zaten hep geliyorum zaten. Olmadı şöyle yaparım arkadaşlar. Ben oynamam. Bizimkilere sunucuyu açarım falan. Ya da sunucu arada bir gelirim. AFK bırakmak için gelirim. Öyle şeyler yapabilirim arkadaşlar. Of, cidden yoruyor beni. Antrenmanlar da acayip yoruyor zaten arkadaşlar ya. Ya şınav çekeyim derken şey de oldu arkadaşlar. Neydi?
Bu saniye buradan koymaya çalışacağım arkadaşlar. Yani 9 dakikasına koymayı planlıyorum. Tam 9 dakikasına hatta. 9 dakikasına neydi? Şuna bir şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burada bakın şimdi şey oluyor. Ben ne olduğunu size söyleyeyim. Kalça yukarıda kalıyor. Çok garip. Yani kalça tarafım yukarıda kalıyor. Ben nerede hata yaptığımı galiba tam anlamadım ama eğer sanırsam Alder'in yok, Alder'in değil, pardon yanlış söyledim. Yağ ve su var yani kalça tarafında da var diye düşünüyorum yani. Alt göbeklerde olduğu için ikisi birleşince kalça inmiyor diye planlıyorum. Ya bundan da olabilir diye düşünüyorum. Zaten burada arkadaşlar kalp şeysini etkilenmiyorum artık. Bu nasıl oldu, nasıl yaptım bilmiyorum. Ama artık acı çekmiyorum o kadar da. Acı çekmiyor kalbim yani. Arkadaşlar çünkü benim kalp acısının işte ağrısından oluyor. Bir de kalbimi feda ettikten olmuş. Hatta yağdan olduğu için böyle bu kadar acı hissettim zaten arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.